Yaklaşık otuz yıldır bu iş, işi yapıyorum. Babamın mesleğidir. Babamda aldığım bir meslek. Bu elma ağacıdır. Yani şöyle diyeyim. Yüksekova'da ilk getiren benim bu fidanı. Tüm halkıma da öneriyorum. Ee, bizde olan ağaçlar elma var, armut var, vişne var, kiraz var, dut var, badem var, ceviz var, erik var, kiraz var, Trabzon hurması var. Genellikle Malatya'dan getiriyoruz. Malatya, İzmir, Kayseri, Amasya bu civarlarda topluyoruz. Getirip burada. Yani tüm Yüksekova'da öneri, öğreniyorum. Ekme zaman şu anda tam mevsimi bir Nisan'dan itibaren yani tam e, mevsimidir. Bunu Haziran ayına kadar, yedi Haziran'a kadar ekebiliriz. Yani herhangi bir problem yok.
Nasıl ekebilirim?
Bunu şöyle diyeyim. İlk başta budamasını yapacağız. Böyle kökleri alıyoruz. Kökleri aldıktan sonra şöyle bir budamasını yapalım. Bir de ağaçlarımız komple sertifikalı, aşılı, ziraattan her şey mevcut. Ee, sigorta isteyenler sigorta da yaptırabiliyoruz. Sertifika veriyoruz. Yani bu şekilde bu da aşıdır. Buraya kadar gömüyoruz kuma. Yani.